Oo. Bekle şu an cıplam. Heh tamam geldim, biraz daha yatabiliriz. Abi bu kamera bak bak hafif sarf. Sarf diyorum, sarf. Sar sar sars mal. Hemen böyle bir ekran kalite düşüyor. Çok yakın çekiyor bu amına kodum ya, of. Neyse ayağa doğru lak ya, saça bak. Evet hepinize arkadaşlar bugün hani ee, şöyle hitap edeyim. Şöyle sabitlesek nasılız? Küçücüğüz ama. Neyse. Bir dur amına koyayım, bir dur la bir. İzleyin amına koyayım. Ah. Kapkaranlık gözüküyoruz. Gene geldik soktuğumun neydi lan bura odasına bak. Neyse. Gene buraya geldik lan. İki gündür, iki videodur buraya gelip duruyoruz. Neyse. Hepimiz oga ka... Şu madikleri bir sikim geliyor. Babaları varmış herhalde. Ama inip sikeceğim babaları da yanında teyzedir, amcadır, haladır, te nene. Neyse. Hepinize arkadaşlar bu işle birlikte gördüğünüz gibi şey yapacağız. Çok tombik ve salak duruyorum. Şu an bağırırım ama adamları siker bir ağzıma sıçar. Birkaç sene önce taşınan adam gelmiş buraya amına. Bunlar sülale ya. O gelmiş küçükken de bana Lazaroni deyip duruyordu amına koyayım. Lazaroni ne amcık? Neyse biz bugün neden ne... Uuu gözüme bak. Yemyeşil. Bu arada bilmeyenler varsa gözümün rengi yeşil. Aa çok güzel gözüküyoruz. Güneş. Ha ha oğlum. Nur indi suratıma. Neyse. Lan bir dur dur. Tipe bak. Vay. Mike Tyson ne dedi? Ben bir yıl garmı... Neyse çok çok fazla boş yaptık ya neyse. Bugün sizlerle birlikte bu uyandım baktım ama evde kimse yok. Dedim ne oluyor pazar günü? Tamam mı? Oğlum şu güneşi bir tipe bak. De bir baktım ki amına ev bomboş. Dedim bugün benim bir şeyler yapmam lazım. Hayır öyle değil. Ee, baktım ki baktım bizimkiler beni almamış. Gitmişler birinin düğününe, tanımam etmem bir tane moron teki amına aleyna. Neyse. İşte bugün ev vlogu yapacağız. Annem kızıyor bana işte evi çekme, evi şey yapma, baban kızar falan filan. Dedim kes otur aşağı. Tabii ki de demedim ağzıma sıçar abim. Babam değil abim. Ee, bugün işte evi öyle göstereceğim size yani yaşadığım ev var. Direkt şöyle göstereyim, kapı açık. Kapı açık. Komik mi yarram? Böyle işte evi size göstereceğim işte nerede video çektim, nerede şey yaptım, ev dağınık ama göstereceğim ha. İşte ee, <clears throat> böyle mal mal şeyler yapacağız. Bu arada noodle aldım. E, noodle bu kırık. Zaten kırılacak. E, gittim noodle aldım amına koyayım. Nasıl yapılır bilmiyorum. Bir kere yedik, o da köyde kuzenle yedik amına, götümüz donuyordu yerken. Koreli diyor bak. Köreli bak. Emirhan köri söz bak. Köri söz. Köreli sos. Kendimi yiyeceğim. Tarih kaç lan bunu?
Ondan sikeyim. Mart diyor. iki bin yirmi iki Mart. iki bin yirmi üç ananı sik. Ee, burada e, protein tozumuz var. E, onu da abimden dızladım. Abimin dolabında en az kaç iki bin liralık içecekler var. Bunu da abim verdi bana, içi boş. Bir iki toz var. Burada plaketimiz var. Burada plaketimizi detaylı göstermemiştim size. Detaylı göstermeyeceğim zaten. Şey yapacağım. Şöyle şu plaketin şurası, şurası bir de şuraları hep düştü kafama ve amına koydu bak. Görüyorsun her yeri çizildi falan. Ama burada Emirhan Kurioğlu. Böyle hani başka bir şey yok. Ya odaya geç gel, yeter bu odada bıktım ya. Evet, bu bizim kapımız. Görmeyenler varsa buradan giriş yapıyoruz. Tabi burada abim ben. Bak şurada abim yatıyor. Çekyatta, çünkü biz sülalecik çekyatta yatıyoruz. Yani e, çekyatta yatıyor abiciğim. E, o yüzden bu odada ne varsa abim duyuyor. Ki o yüzden biraz sessiz yapmamız lazım. Oyun, klavye, piç. Yani öyle burada. Aa, bayramlık kapkaplarım var benim burada. Bayramlık kapkap. Bu arada buralar dikişlendi çünkü koptu ama. <laughs> Seti. Peçetenin burada ne işi var ama? Evet. Şimdi ise biz dar sokaklarında. Oğlum kapkaranlık çıkıyor, sikerim ha. Oha. Sikerim. Abi telefonu sabitleyemiyorum. Allah'a şükran ya. Şu an ben kendimi görmüyorum abi. Şu an arka kamerada çekiyorum. Bekleyin. Bakacağım. Ee, böyle evimiz. Hatta şu an evin küçüklüğünü size göstereyim. Tavan gözüküyor mu? Ona göre yapacağım çünkü. Ha, tam, tavan gözüküyor. Yani bak boyumu biliyorsunuz, bir yetmiş üstü bir şey. Bugün bak karanlık çıkma. Güzel güzel. Kıpırdama, sakin. Sizlerle böyle noodle yapacağız. Noodle yapacağız çünkü açım amına. Noodle abi. Şimdi sorun şurada. Ben bu telefonu nereme sabitleyip de yapacağım. Bekle. Ya amına koyayım, benim ikinci telefonu abim almış.
Bakamıyorum da şimdi baktı telefondan. Diyor ki kadın sıcak su. Sıcak suyu alacaksın, tabağa dökeceksin, sonra noodle'ı tabağa dökeceksin. O biraz e, gevşeyecek yani, kaynatmayacaksın noodle noodle'ı. Eğer öyle olur da çiğ çıkarsa kadın senin
Oğlum bu şakadan anlamayanlar siktirli gitsin. Evet, yıkadık şu an içini içini. Kurulamamız lazım. Beş trace. Şimdi hanımefendi diyor ki üç tane bardak su. Evet koyduk. Hatta kalanı doldurduk, tamam mı? Doldurduk, şimdi koyacağız. Hep hazır yediğim için hazır dedim yani, anam yaptığı için. Şimdi kaynıyor. Ee, şimdi gidelim beraber diğer odalara geçelim. Yani burayı zaten gösteririm ha, şöyle burada top oynuyorum salak gibi ama topumu patlattı velet. Uuu geldik. Bu ev zaten dediğim gibi küçük bak. Onun sikim. Yani küçücük ev.
Yani bu odada pek gösterilecek bir şey yok yani. Bu odada video çekiyorduk. Hatta şöyle şey vardı. Şurada dolap molap. Aha böyle çekiyorduk bak. Aha böyle. Burada ben. Evet arkadaşlar, bu sefer birlikte kel kafamızla. Falan filan yani böyle. Bu odada hiçbir şey yok. Şurada dolap var. Şurada bizim küçük bilgisayar var. Onu bibilere verdik. Öyle yani. Burada iki tane çekyat, bir tane de tekli koltuk. Bir tane televizyon. Ya zenginiz amına lan, kapı var am. Televizyon göstereceğim. Aha. Göz kadar televizyon. Şimdi öbür odaya geçelim. Ee, bu odada çok karışık gene. Klasik. Burada da öyle şöyle. Bunu da yeni takmışlar. Dediğim gibi zaten bunu ben kırmışım öbür kahverengi. O yüzden bunu taktılar işte. Burada video çekiyorum. Böyle oturuyorum buraya. Çöküyorum burada video çekiyorum. Burada da hatta burada gizli bir bölme var. Burada cini varlık. Yani ev o kadar küçük olduğundan yani çekmeme gerek. Hayalet mi lan neydi ama bornoz. Benim bornozun orada ne işi var amına koyayım? Yani aha! Şu buzluğun içine girmeye ne dersin? Deliler mi? Eee yapış yapış amına koyayım. Bütün etler metler. Mö diyor mö. Ama küçükken onun içine girerdim ben. Yani salonda göstereyim size. Salon hatta. Yani şurada banyo, şurada tuvalet. Yani ev o kadar küçük ki anlatmaya bir tek büyük büyük şey. E, bu arada şeyi koydum. O yüzden bekliyoruz biraz. Mutfakta geçiyor. Mutfak ve balkonda geçiyor benim tüm zaman. Yani başka bir şey yok yani. Başka ne var ya? Başka şurada buzdolabı var. Benim size neden geceleri video çekemeyeceğimi size söyleyeyim. Burada anacık yatıyor. O yüzden şu tam şurada camda. Bu oda direkt benim odaya geçiyor. Anlatabiliyor muyum? Bak. Direkt benim oda. Burada neden bir cam var? O kadar gereksiz. Çek şuraya duvar amına. Burnuna bak. O yüzden böyle. Hani sarayda oturmuyorum ki. Hani sarayda oturmuyorum ki size daha uzun video çekebileyim. Ev göt kadar. İki oda var. Bir tane salon var. Ya evin max manzarası şu amına koyayım. Bu. Şurada da bir kız oturuyor. O da bir de şaka. Ya o değil de bak oda vlogu yap. Oda diyorum ev vlogu yaptık da ev göt kadar. Yani şöyle. Wow! Aa! Neyse sıcak suyumuz. Ana! Ee, şeyimiz burada. Noodle'ımız. Şimdi bunu açacağız. Şimdi karıştıracağız. Bu arada o kadar büyük değil götüm. Belki de büyüktür bilmiyorum. Şimdi şöyle noodle'ımızı <laughs> Siktir git ya. Oğlum bu yenmez ki.
Neyse yani böyleydi. Şu biraz olsun da az sonra yerik ya, beraber gelin yiyek. Ah. Ev, ev vlogu dedim ya. Ev yani bu kadar, max bu kadar bizim ev yani. Ben zaten öbür evlere, öbür odalara girmeme gerek yok. Bu odada yani şu oda bana yetiyor ayol.
Neyse hani şimdi yorumlara yazacaklar. Amına koyayım sen o da para kazandın amına koydum. Gitsene bir ev alsana diyeceksiniz ki ne alırsın amına. Sadece bir ev fiyatı, bir sadece göt kadar bir evin fiyatı bir milyon amına. O kadar fazla para, para kazanmadım ben. Ben söyleyeyim yani. Harbi söyleyeyim onu size yani. Beni şu an gö göte sığdırmıyoruz ama. Abi vallahi açız. Bu arada size şunu da söyleyeyim. Sonra bir de gitmeyeceğim. Hakkımı arıyorum. Şunu söylemek istiyorum bak. Ben para almıyorum bak bak. Ben. Bak para mesela sallıyorum. yirmi geldi. Yani ne yirmi geldi diyelim. Onun on beşi babama. Bak on beşi babama. Binini anneme belki veriyor, abim belki vermiyor. Abim kendini üç bin alıyor, bana Allah belanı versin bir lira iki lira Allah belanı versin bak. Hani vermeyince de dövüyor. Yani tadını biliyoruz yani dayan. Ana. Bu arada aklımda şey var.
Abimi kışkırtmak geliyor da ağzıma sıçar Allah be, siker beni. Hani beni yaşatmaz. Neden video çekmiyorum, tamam mı? Neden böyle sık video atmıyorum ona söyleyeyim. Hani ders çalışırsınız, hani sınavınız olur ya ve siz sınava çalışmak zorundasınız ama o istek gelmiyor. Aynı o. <coughs> Bok gibi bu. Bu arada köreni onu da bilmiyorum amına ben mi? Acaba bunun suyu faydalı mı? Çok güzel kokuyor. Sikeceğim böyle burnu ya. Dayı! Sivismacı bak. Neyse saygısı olmasın. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Bir süre abone olmayı unutmayın. Like unutmayın. Güle güle. Bye.